It's John Marston Micah. Nice.
Bak şuradan bak, bunu bunu çoğu kişi bilmez.
Bum.
Bak şimdi. Şu atacağım flash önemli flash'tır bak şimdi. E bir şey yok muydu? Var. Oh my god. Dur kaç.
Duymuyorum şu an, dur.
Clutch atamayacaksın, buna inan. Clutch yok.
Geri zekalı.
Aa!
Bari.
Şu an var ya bence bir tık yedi gibi. Abi çok kötü oynuyorum ya.
Gel öğreteyim o zaman.
You don't own me. I'm not just one of your many toys. You don't own me. Don't say I can't go with other boys. Don't tell me what to do, and don't tell me what to say. Please, when I go out with you, don't put me on display. You don't own me.
Lang lang lang. Ananı satayım.
Aa! Ananı s- <laughs> Ya.
Mermisi bitti. Mermisi bitti. Yat aşağı.
Ver ver sen bana ver. Bana ver ver ver. Oy.
Beyler burada A P var, alan alır. Bak tam şu işaret.
Ben koşuyorum şu anda. Ah! Ah!
Şey şey Palas. Canı az. Yedi benden.
Benim de var galiba.
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Oy flash'a bak.
Aa! Beyler merdiveni yaktı.
Beyler.
A geliyor. A A.
O abi nasıl bomba o ibne? Ya abi nasıl? Nasıl abi nasıl? Nasıl bu kadar nasıl?
Yok şeyle, boruyla.
Gamma Doppler'ı bir önce bir sakin ol, tamam mı?
<laughs>
O Gamma Doppler'ı bir bekle. Adam A kurdu
Ben de.
Gamma Doppler önce bir
anasını satayım.
Ey.
A planting A.
Tamam lan Gamma Doppler inceleyip durma şunu.
Gamma Doppler.
Lan yeter!
<laughs> Kimin bu? Varum. Varum hesabı.
Gamma Doppler gitti. Gamma Doppler gitti.
Melih oyuna girdi la.
Aynen.
Hangi Melih? Samsun'daki mi?
Tenceren.
Çok komiksin ya. Mizahşöre bak.
Böyle fena geliyor herifler.
Beyler. Fena mit. Fena mit Mustafa.
Görmedi.
Ya oğlum adamı A K ile sıkıyorum, adam arkadan yemiyor ya, bana tek atıyor herif.
Buradan geliyorsun, tamam mı benim? Ben kamerayı şurada düşün. Buradan geldin.
Tamam.
Eline smoke çektin.
Lan adam geldi, adam geldi, adam.
Adamlar geldi. Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Ondan sonra sen... <laughs> Dur gel gel gel. Bitecek oyun bitecek. Ondan sonra sen buradan böyle çekip böyle... Buraya beklemiyorsa şerefsizim. İzle.
Hı.
What the fuck? Sağda bir tanesi. Kaç kaç. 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 Hadi lan.
Gösterme, benim canım üç kaldı. Burada bekleyelim.
Göstermesi lazım yoksa öleceğiz. Sakın ölme. Sakın ölme. Hayır dur. Tabii tek şansımız burası. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Tamam. Hadi.
Arka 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 arka. Hadi oğlum, clutchladım bir ve bir. Hadi oğlum. Sen var abi.
Wow! Ya abi vurmayın beni. Aa!
Bu.
Ama müzik çok iyi be. Bunlar büyük ihtimal full ramp deyip herkesi yolladı.
Hmm.
Şöyle ananı satayım.
<laughs>
Ya geç ama ya. Onlar hemen geçebiliyordu. Molotov yersem öldüm, yardım edin.
Oh yeah.